Gençler selamlar herkese. Şimdi integralde alana geçtik. İntegralde alan bu bizim integral üçüncü konumuz, integraldeki üçüncü parçamız. Bununla beraber integral bitmiş oluyor ve aynı zamanda Ö D F dört de bitmiş oluyor. Biz en baştan aldık. Fonksiyon iki, diziler, limit, türev, integral ve hepsinde hiç göremeyeceğiniz kadar detay gördünüz arkadaşlar. Yani aslına baktığınız zaman şöyle, siz bu derslerin çok uzun olduğunu zannediyorsunuz ve çok uzun oldu diye belki de gözünüz korkuyor ama inanın ki başka yerlerde harcadığınız vakitleri topladığınız takdirde bile bu kadar zaman etmiyor. Yani ben şuna üzülüyorum. Yani öğrenci başka yerlerde beyhude vaktini harcıyor. Bu çok uzun, burası çok uzun. İşte bu e, format biraz ağır geliyor, bitmiyor bir türlü. Yani çünkü çok fazla soru var diye kaygılanıyor, endişeleniyor, gidiyor farklı içeriklere bulaşıyor. Farklı içeriklere bulaştığı zaman buna itirazım yok. Ben gerekli, onları da gerekli görüyorum ama yeterli görmüyorum. Bunu açıkça söyledim ve birçok yerde söyledim, her zaman söyledim. Ama burada oradaki farklı içeriklere bulaştığınız zaman bir oradan, bir buradan, bir şuradan dinlediğiniz takdirde aynı vakti harcıyorsunuz ve inanın bu kadar daha detayı görmüyorsunuz. Yani bu kadar fazla detayı görmüyorsunuz. Takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Neresi size uyuyorsa oradan gidebilirsiniz ama şunu bilin ki faydası olmayan şeyden hemen vazgeçin. Baktınız ki sizde bir hareket yaratmıyor. Baktınız ki sizde bir ilerleme kaydetmiyor. Baktınız ki dinledikten sonra herhangi bir soru bankasına geçtiğiniz zaman yine aynısınız, yine çözemiyorsunuz. Orayı hemen terk edeceksiniz ve yolunuza bakacaksınız. Tamam mıdır? Şimdi integral üçte de arkadaşlar integral alanı işleyeceğiz. İntegralde alanı işleyeceğiz ve burada da bütün detayları göreceksiniz. Alanla alakalı çıkmış, çıkabilecek, çıkmışa benzer her ne varsa göreceksiniz. Çıkmış demeyeyim de çıkmışa benzer ve çıkabilecek her ne varsa göreceksiniz arkadaşlar. Ve böylece integrali bitirmiş olacağız. Şimdi gelin ne işleyeceğimden bahsedeyim size. Ondan sonra başlayıp yolumuza devam edelim. Şimdi öncelikle biz şundan bahsedeceğiz. Bir fonksiyon ile o x ekseni arasında kalan alandan başlayacağız meseleye. Buradan başlayıp burada bütün detayları vereceğiz size. Bak bununla alakalı toplamda size kaç tane? on tane soru çözeceğiz burada. Sonra bir fonksiyonu ile e, fx fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan alanı vereceğiz ki yukarıdaki de aynı diyebilirsiniz. Hayır, burada mesela yukarıda sadece bu formatları verecek, o alanları belirleyecek. Biz o alanlar üzerinden verilen integralleri bulacağız. Ama aşağıdakinde ise Aşağıdakinde ise bize alanları vermeyecek, bize fonksiyonu verip sınırları ve alanları kendi bulduracak bu sorularda. Yani toplamda dokuz tane on tane soru var burada yine. Sonra eğri ile y ekseni arasında kalan, bak demin x ekseni arasında kalan alandı. Şimdi y ekseni arasında kalan alanı bulacağız. Bununla alakalı sorularımızı çözeceğiz. Çok harika sorular göreceksiniz ve en azından bütün detayları göreceksiniz. Öyle söyleyeyim ben size. Daha sonra ne göreceğiz? İki eğri arasında kalan alanı göreceğiz. İki eğri arasında kalan alanı göreceğiz. Sonra bunlarla alakalı bir eğri ile doğru arasında kalan alanı göreceğiz.
Ondan sonra bununla alakalı tabii her başlıklarımızdan sonra ne var? Uygulama sorularımız var. Uygulama sorularını siz çözeceksiniz. Daha sonra eşit alan içeren integral sorularını göreceğiz ki Ö S Y M sıkça değiniyor bunlara. Sonra parabolde e, pratik alan hesabımız var. Onlarla alakalı sorular çözeceğiz. Parabolün üzerine biraz yoğunlaşacağız burada. Daha sonra şurada çok güzel soruları göreceksiniz. Karma sorular göreceğiz. Mesela şu soru bu sene e, iki bin yirmi bir yılına ait olan bir soruydu arkadaşlar. Aynısı değil. Tabii çeşitli değişiklikler yaptık ama mantık olarak aynı. Çözüm yöntemi olarak aynı. Aynısını yayınlayamıyoruz burada tabii ki. Şimdi daha sonra bununla alakalı uygulama soruları göreceksiniz. Ve bu uygulama sorularını çözdükten sonra en son çember yardımıyla çözülen belirli integral sorularını göreceksiniz. Burada çember bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Azıcık çember analitiğine girmiş olacağız. Ve bunun integralle ilişkisinden bahsedip ve buradaki uygulama sorularını çözüp bitireceğiz. Yani şöyle şunu söyleyeceğim. Bu integral üçteki soru sayısı elbette ki diğerlerine göre daha az. Ama kapsam olarak, kapsam olarak yani kalitesinden, e, anlatış akışından hiçbir taviz vermiyor arkadaşlar. Soru sayısının diğer parçalara göre biraz daha az olması sizi tedirgin etmesin. Her şeyi verdik çünkü bunun ötesinde sorulacak bir şey yok zaten. Yani ötesinde bir şey yok ki biz yazabilelim ya da koyabilelim. Anlaşıldı mı? Bu sebeple her şeyi görmüş olacaksınız. Şimdi gelin başlayalım adım adım yavaş yavaş. Beni tane tane dinliyorsunuz ve benden sonra uygulama sorularını mutlaka çözüyorsunuz. Sakın atlamak yok çünkü biz bazı şeyleri ilk başta vermiyoruz. Uygulama sorularının içerisinde de veriyoruz. Ondan dolayı da şey öğrenme çalışma sorularında görmediğiniz çeşitli soru şekillerini ve çeşitli anlayışları uygulama sorularında görüyorsunuz. Bu da sizi uygulamalara bağlı kılmak amacıyla yapılıyor. Bu sebepten dolayı her bir noktasını, her bir sorusunu çözeceksiniz, tamam mı? Şimdi gelin başlayalım. Şimdi bakın bir fonksiyon ile O X ekseni arasında kalan alan ile başlayalım. Önce şunu bir okuyayım ben size. A B kapalı aralığında fx büyük eşittir sıfır olarak tanımlanan y eşittir fx eğrisi ile x ekseni yani y eşittir sıfır doğrusu arasında kalan bölgenin alanı, yani şu alan, şu alan A eşittir A'dan B'ye fx dx'in integralidir. Yani x ekseninin üstünde kalmışsa x ekseni ile bak x ekseninin üstünde kalacak ve eğrinin arasında kalacak. Sınırlarımız A ile B olacak. Bu A'dan B'ye kadar bu fonksiyonun integralini aldığınız takdirde bu fonksiyon ile x ekseninin arasında kalan bu alanı bulursunuz. Peki bu alanı bulmanızın sebebi nedir? Yani niye böyle bir şey var? Kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Şu anlayıştan kaynaklanıyor. Mesela diyelim ki biz bunu dikdörtgenlere bölüyoruz, tamam mı? Şöyle dikdörtgenlere bölüyoruz. Şu şekilde dikdörtgen şeklinde bölüntülere ayırıyoruz biz bunu. Bu bölüntülere ayırdığımız takdirde biz bunun şu duvar kalınlığına dx diyoruz, tamam mı? Daha sonra bunun eşitindeki şu kısım fx olduğu için şuraya fx diyoruz. Bakın şu F'ten gelen yüksekliğe, şu yüksekliğe fx dediniz. Tabii ki şurası da nedir? F sıfırdır. Burası da F sıfırdır. Şu mesafeye baktığınız takdirde şu mesafeden bahsedecek olacaksak bu mesafe Fx eksi f sıfır demektir. Siz bu dx ile şu duvar kalınlığıyla şu yüksekliği çarptığınız zaman bu dikdörtgenin alanını bulursunuz. Şimdi esasen şöyle. Siz fx eksi f sıfırı tuttunuz, dx ile çarptınız, bu dikdörtgenin alanını buldunuz. Bunu çok küçük küçük minnacık dikdörtgenlere böldüğünüz zaman ve aynı işlemi yapıp da bunu A'dan B'ye entegre ettiğiniz takdirde neyi bulursunuz? Bu A'yı bulursunuz. Bu da tabii ki f sıfır dediğiniz burada sıfır olduğu için ve ne olmuş oluyor? A'dan B'ye fx dx oluyor, tamam mı? Yani esası buradan geliyor. Ama biz öğrenciye tabii ki hani bu anlayış buradan geliyor elbette ki, ama pratik olarak diyoruz ki sana x ekseni ile eğrinin arasında kalan bölgenin alanını soruyorsa sen belirlediği sınırlara kadar sınırlar arasındaki integral değerini bulacaksın. Ne zaman? Bu a dediğin ifade x ekseninin üstündeyse tabii ki. Şimdi bu birinci husus, tamam mı? Şimdi bu birinci husus. Şimdi gel. Aynı şeyi burada da yaparsak şayet. Mesela diyelim ki biz bunu şöyle dikdörtgenlere bölsek mesela. Bu şekilde dikdörtgenlere böldüğümüz takdirde bak bu dikdörtgen büyük bir dikdörtgen. Bunu çok küçük küçük küçücük dikdörtgenlere bölüyorsunuz, tamam mı? Şimdi bunun duvar kalınlığına biz dx dediğimiz takdirde şurası biliyorsunuz f sıfır, şurası f sıfır, şurası f sıfır ve bunun şu uzantısına baktığınız zaman şuradaki uzantı diyelim ki fx, fx çok iyi dinleyin beni. Şu mesafeye bakarsanız bak buradaki mesafeye dikkat edin. Buradaki mesafe f sıfır eksi fx. Siz bu uzunluğu şu duvar kalınlığıyla çarptığınız takdirde, yani enle boyu çarptığınız zaman bu dikdörtgenin alanını bulursunuz. Ve bu şöyle olur. Sizin A dediğiniz ifade ne olacak? Eşittir f sıfır eksi fx ve yanında çarpı dx diyorsunuz. Çarpı dx diyorsunuz. Bu f sıfır dediğiniz zaten sıfır olduğu için eksi fx dx oluyor. Onu da kapıya koyduğunuz takdirde ne olacaktır bu? A'dan B'ye kadar entegre ediyorsunuz tabii ki. A'dan B'ye kadar eksi fx dx oluyor bu alan. Şimdi bak dikkat ederseniz demek ki eğri ile x ekseninin arasında kalan bölge eğer x ekseninin üstündeyse onun o sınırlar arasındaki integral değeri o bölgenin alanını verir. Ama eğri ile x ekseni arasında kalan bölge eğer x ekseninin altındaysa o sınırlar arasındaki integral değeri eksiyle çarpılınca o alanı verir. Yani integral değeri aşağıdaki bölge için negatif çıkar, yukarıdaki bölge için pozitif çıkar. Yukarıdaki bölgenin alanı direkt A ile B'nin arasındaki integral değeridir. Ama aşağıdaki bölgenin alanı direkt A'dan B'ye kadar olan integralin eksilisidir diyeceksiniz. Tamam mı? Pekala. Şimdi bu durumda gelin Hal böyleyken biz diyeceğiz ki demek ki aşağıda kalan bir bölge ise A'dan B'ye deyip o integrali eksiyle çarpacaksınız. Tamam mı? Bu bir. Şey, e, bu ikinci husus. Şimdi gelelim birinci soruya. Beni çok ama çok iyi dinleyin. Bak her bir detayı size anlatacağım, izah edeceğim. Bak çok iyi dinleyin. Şimdi ben diyorum ki şöyle bir şey vermiş birinci soruda. S bir dediğiniz dört santim. Bak S birin dört santim olduğunu söylemiş size. Tamam, şuraya yazalım dört. Buranın dört olduğunu söylemiş. Bu alanın dört olduğunu söylüyor. Şimdi düşün ki şu mesafe üç birim, bu mesafe iki birim. iki kere üç altı. Şu araya ne düşer? iki düşer. Doğru mudur? Ondan sonra S ikinin kaç olduğunu söylemiş. Buranın bir birim olduğunu söylemiş. Burası birmiş. Buraya bir yazdık. Sonra S üçün kaç olduğunu söylemiş. on üç olduğunu söylemiş. Buraya on üç yazdık. Bak bu mesafe altı birim. Bu mesafe beş birim. altı kere beş otuz. Şu beyaz bölgeye otuzdan bu on üçü çıkart, on yedi düşer. Şimdi sana eksi üçten altıya kadar integrali soruyor. Şimdi bu integral değerini bulurken sen diyeceksin ki eğrinin x ekseninin altında ve eğrinin arasında kalan bölgenin integral değeri o alanın eksilisidir. Üstünde kalan bölgenin alanı o integral değerine bizzat eşittir, tamam mı? Aşağıdaysa bölge integral negatif çıkar, o alanın eksilisi çıkar. Üstteyse o alanın artılısı çıkar, tamam mı? Şimdi bakın şunu anlatacağım. Diyorum ki siz eksi üçten altıya kadar dediğiniz takdirde benim bu sarıyla boyadığım yer x ekseniyle eğri arasında kalan bu yer. Bak x ekseniyle eğri arasında kalan bu sarıyla boyadığım yer ne çıkacaktır? Eksili çıkacaktır integral değeri. Şu maviyle boyadığım yer yani x ekseniyle eğrinin arasında kalan bu yer ise ne çıkacaktır? Artılı çıkacaktır. Yani o zaman eksi üçten ta ki bak bu eksi üçten bu altıya kadar, o zaman yazıyorum bak eksi üçten altıya kadar diyorum, fx dx diyorum. Şöyle olacak. Sarı bölge eksi iki, mavi bölge on yedi, bir daha on sekiz, topla bunu on altı dedik, tamam mı? Bu birinci soru. Şimdi gelin bak sadece dinleyin. Bak anlayacaksınız, hiç merak etmeyin, anlayacaksınız, çok rahat şekilde de anlayacaksınız. Şimdi ikiye gelin. Bak iki de size demiş ki eksi üçten beşe kadar alttakine S bir diyor, üsttekine S iki diyor. S birin alanına beş demiş. Bak alan değeri beşmiş. S birin alan değerini tuttunuz, siz beşi yazdınız. S ikinin alan değerine ne demiş? on üç demiş. Siz de buraya tuttunuz on üçü yazdınız. Tamam mı? Bu on üç. Şimdi eksi üçten beşe kadar eksi üç burası, beş burası. Altta kalan bölgenin integrali eksi olur. O alanın eksilisidir. Eksi beş. Üstte kalan bölgenin integrali artı olur. Burası on üç diyeceksiniz. Tamam mıdır? Ve toplamda kaç yapacak burası? sekiz. sekiz oldu.
Şimdi B'ye bakalım. Bak B'de dikkat edersen komple mutlak değer içerisine almış. Yani var olan bir ifadeyi komple mutlak değer içerisine almış. Yani biz bunun sekiz olduğunu biliyoruz değil mi? Bunun sekiz olduğunu yan tarafta bulduk bak. O sekizi getirip buraya yazdığın takdirde mutlak değer sekiz yine sekiz olarak çıkacaktır. Peki şimdi gelelim buraya. Mutlak değerli bir ifade olmuşsa şayet mutlak değer, eğer fx mutlağın içine alınmışsa, bak komple mutlak değil sadece fx mutlağın içerisine alınmışsa ne yapıyorduk biz? Alt taraftaki parçayı üst tarafa katlıyorduk. Alt taraftaki parça üst tarafa katlandığı zaman da şöyle bir şey olacaktır. Şimdi siz düşünün ki bu alttaki parçayı tuttunuz, şöyle üst tarafa katladınız. Eğer bu beş ise tabii ki bu da beştir. Artık eksi üçten beşe kadar siz hem bu beşi hem de on üçü alacaksınız. beş ile on üçü topladığınız zaman beş artı on üç eşittir on sekiz yapacaktır. Tamam mı? Peki eğer ki bak x dediğiniz ifade mutlağın içine alınmışsa, yani sadece x mutlağın içine alınmışsa ne yapıyorduk? Sol tarafı siliyordunuz, sağı sola katlıyordunuz. Ben bunların hepsini size fonksiyon ikide anlattım ve öğrettim. İşte ben bunları size başkalarından farklı olun diye öğrettim. Ama siz unutuyorsanız bunları, bu sizin hatanız ve ayıbınız, unutmamanız lazım. Bu kadar dinledikten sonra bunları hemencecik unutmamanız lazım. Mutlak içerisine alınmışsa x, solu silip sağı sola katlıyorsunuz, tamam mı? Peki şimdi bu durumda o zaman biz şöyle yapacağız. Gelin şu gördüğünüz ifadeyi mesela yukarıda grafiğin sağını soluna bir katlayalım. Mesela şu sizin x ekseniniz ve y ekseniniz olsun. Bu sağ taraftaki ifade nasıldı? Bak sağ taraftaki ifade böyleydi. Bu S iki dediğiniz. Bunu alıp bu tarafa katlıyorsunuz. Solu siliyorsunuz, sağa sola katlıyorsunuz. Bu da S iki olacaktır. Burası beş ise burası eksi beş olacaktır. Eksi beşten beşe iki tane S iki yapar burası. S iki de on üçtü zaten. iki kere on üç bu on üçtü. iki kere on üç yirmi altı yapacaktır. Tamam mı? Peki bu kaçtı? iki. Şimdi gelin bakalım. Şimdi bana diyor ki bak y eşittir f'de x artı iki fonksiyonuna göre S bir eşittir altı, S iki eşittir yedi. Eksi birden yediye f'de x artı iki. Şimdi sana verdiği ifade, yani sana verdiği grafik x artı iki ama buradaki x. Sen bu integralin içindeki grafiği, şey, e, fonksiyonu yukarıda grafiği verilen fonksiyona dönüştüreceksin. Peki ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle yapalım. Bak buradan iki çıkartırsanız, buradan iki çıkartırsanız x'in olduğu yere de iki eklersiniz. X artı iki. İntegral diyorsunuz. Eksi üçten kaça kadar? beşe kadar dediniz. Ve bunun içi ne yaptı böylece? F'de x artı iki dx oldu. Peki eksi üçten beşe, eksi üç burada, beş de burada gördüğünüz gibi. Peki eksi üçten beşe kadar üstteki alana baktığınız zaman üstteki alan S bir yani altı, alttaki alana bakarsanız burası S iki yani yedi. Üstteki alan altı artı altı olacak, alttaki alan eksi yedi olacak. Yani alttaki alanın integral değeri eksilidir. Onun eksilisidir, tamam mı? Sonuç olarak kaç yapar? Eksi bir yapar diyeceksiniz.
Gelelim dörde. Bak şimdi. A, B, C, D demiş burada. Şimdi A'dan D'ye kadar. A burada gençler bakın. D burada. Öyle değil mi? Alttakiler eksi, üsttekiler altı olacak, artı olacak. O zaman şöyle konuşuyorsunuz. Bak alttakiler eksi, üsttekiler artıysa S bir artı S üç eksi S iki, bunun sonucu on iki oluyormuş A'dan D'ye kadar. Şimdi dikkat ederseniz A'dan D'ye kadar mutlak değer içerisine alırsa alttaki parça yukarıya katlandığı için burası S iki olacaktır. O zaman hepsini topluyorsunuz. Yani kısaca size mutlak değer derse alttaki ve üstteki bütün alanları toplayacaksınız. Çünkü neden? Zaten alttaki parça yukarıya katlanarak artı hale gelecek. Bu sebepten dolayı bütün alanları toplayacaksınız. Peki şimdi diyorum ki S bir artı S üç artı S iki dediğiniz ifade yirmi üç. Bana S ikiyi soruyorsa burayı eksiyle çarpıp toplarsak taraf tarafa S bir ile S üçler gider. iki tane S iki dediğiniz ifade kaç yapar? on bir yapar. S iki dediğiniz ifade on bir bölü iki yapar. Tamam mıdır? Peki dört numara bu. Şimdi gelin diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım.